Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Şöyle bir başlıklara bakalım öncelikle. Tabii Fenerbahçe'de Saadettin Saran'ın açıklamaları sonrasında biraz gündem değişti. Transfer gündemi öne çıktı. Tedesco Devin Özek birlikteliği güç kazandı. Takım kaptanlarıyla ilgili farklı düşünceler oluştu. İrfan Can'ın gitmesi kesinleşti. Bütün bunları zaten açıklamalar sonrasında sizlerle paylaşmıştık ama şimdi de bir genel anlamda o transfer sözlerinin ardından konuşulan konular, Tedesco'nun istekleri, onları da sizlerle paylaşacağız. Bomba haber İtalya'dan geldi ve Fenerbahçe'nin yıldızı gidiyor haberi orada yayınlandı. Ee, İrfan Can'a bir teklif daha var. Ee, sezon başında da o teklif gelmişti. Beşiktaş değil, onu söyleyelim. Beşiktaş zaten ısrarını sürdürüyor. Fenerbahçe'ye Almanya'dan bir santrofor teklifi iletildi. Yani oyuncumuzu alır mısınız dediler. Tabii şimdi oyuncu arıyoruz dediğiniz bölgeler olunca doğal olarak da bunlar gerçekleşiyor. Tedesco bir değil iki eski öğrencisini birden Saadettin Saran'dan istedi, yönetimden istedi. Stoper transferinde yerli ve milli oyuncu önde ama kulübü de bırakmak istemiyor. Ve Fenerbahçe ile Galatasaray dünya yıldızı için ciddi bir rekabet içerisine giriştiler. Bundan da bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. Kaptanlar belli oldu. Mert Hakan'ın kaptanlığı devam ediyor. Acaba alınacak mı deniyordu. Çağlar Söyüncü kaptan oldu İrfan Can'ın yerine. Ve Milan Skriniar. Bunların içerisinde Milan Skriniar takımın on bir oyuncusu, öyle söyleyebiliriz. Diğerleri çok da fazla öne çıkmayacak gibi görünüyor, öyle söyleyelim. Ama zaman zaman Çağlar da devreye girebilir. Bakalım Mert Hakan'la ilgili sakatlık sonrası e, kadroda yer bulabilecek mi? Hemen gelelim Talisca'ya. E, iki bin altı, iki bin yirmi altıda sözleşmesi bitecek. Yani sezon sonunda Fenerbahçe oyuncunun sözleşmesini uzatmama kararı aldı. Ayrıca Rudy Galetti de yüksek maaşı ve performans olarak yetersiz olması nedeniyle Fenerbahçe'nin bu kararını haberleştirdi. E, Flamengo e, ve Grêmio'nun oyuncuyu istediği bilgisini de haberinde paylaştı. E, bu noktada yani Talisca gidecek çünkü zaten Talisca ile Asensio'nun yan yana oynaması çok da makul ve mantıklı bir görüntü değil. Birinden birini seçmek lazım. Ee, yani diyelim ki Asensio seçtiniz. E, Talisca kenarda bekler mi? Bence beklemez. E, eğer Talisca'yı seçseniz bu kez de Asensio beklemez. Böyle söyleyelim.
Kim Min-jae'den bahsetmiştik stoper olarak. Ee, orada bir olumsuz gelişme yaşandı. Çünkü Bayern Münih göndermek istemiyor oyuncuyu. Ee, bir kadro derinliğine ihtiyacımız var diyor ama öte yandan da oynamayan bir oyuncu. Şimdi burada karar Kim Min-jae'ye kalıyor ama Kim Min-jae'nin şu andaki kararı e, kalmaktan yana, ben takımımda mutluyum diyor. altı maç bir asistle oynadı. Güncel piyasa değeri otuz iki milyon euro ve iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi var ama formasını kaptırdığı gerçeğini daha önce de söylemiştik. Tah gelince e, forması da gitti. Şimdi İrfan Can'a Beşiktaş'tan sonra bir teklif daha var dedik. O da Trabzonspor. Sezon e, başında hatırlarsanız e, yani şöyle söyleyelim, e, yani Uğurcan Çakır e, oyuncuyu işte milli takımdan o da arkadaşı vesaire almak istemişti. Yani daha doğrusu alınmasını istemişti. E, o dönemde olmamıştı. Şimdi Trabzonspor'da Fatih Tekke ben e, şöyle söyleyebilirim diyor. İrfan Can gibi bir oyuncuya e, kadromda, kapımda açık dedi. E, zaten e, biliyorsunuz Saadettin Saran basın toplantısında e, gitmesiyle ilgili <coughs> özür dilerim o cümleyi kullanmıştı. Yani dedi ki e, güzel ayrılmak istiyoruz. Bu ne demek? Güzel ayrılmak istiyoruz. Artık bizimle olan işi bitti demek. E, tabii sorun üç milyon euroluk bir maaş alıyor. Trabzonspor bunu karşılar mı? Bu bir yere yazılması gereken konu. E, dedik ki e, bir santrofor önerisi var Fenerbahçe'ye. Eintracht Frankfurt forması giyen e, Elye Wahi'yi Fenerbahçe'ye önerdiler menajerler. Sol kanat ve santrofor oynayabiliyor. E, biliyorsunuz Galatasaray'a karşı da forma giymişti. on sekiz milyon euroluk bir e, güncel piyasa değeri var ve beşinci golünde asistini yapmıştı. iki bin otuza kadar sözleşmesi var. yirmi iki yaşında oyuncu. sekiz maçta bir gol üç asistle iki yüz elli beş dakika oynadı. Süre olarak tatmin edici değil. Yanılmıyorsam Marsilya'dan gelmişti. O hem de ciddi bir rakama gelmişti. O manada baktığımızda biraz sıkıntı yaşıyor ve menajerleri de onu Fenerbahçe'ye önerdiler ama Fenerbahçe'de tabii böyle bir durumda, yani elinde Jhon Duran'da yaşadığı sıkıntı varken En Nesyri ile taraftarı, camiayı tatmin edememişken Elye Wahi'yi alır mı biraz soru işareti ama sonuçta biz haberi sizlerle paylaşıyoruz. Genel durumun böyle olduğunu söyleyelim. Fenerbahçe biliyorsunuz Karagümrük'ü ağırlayacak. Bu maçın hakemi de belli oldu. Ali Şansalan oldu hakem. Onu da hemen söyleyelim. Ve şöyle devam edelim e, haberlerimize. E, Merih Demiral bahsetmiştik size. Fenerbahçe istiyor oyuncuyu. El Ahli de sözleş, sözleşmesini uzatmak istiyor. Fabrizio Romano diyor ki evet, Fenerbahçe istiyor ama El Ahli bırakmak istemiyor. Sene sonunda sözleşmesi sona erecek oyuncuyla ilgili bakalım e, ikna edilecek mi sözleşme uzatma konusunda. Çünkü sözleşmesini uzatmazsa bu da Fenerbahçe'ye sıcak baktığı anlamına gelecektir diyelim. Hemen şundan bahsedelim. İkinci Yusuf Akçiçek vakası. Ee, yeni Arda Güler olarak değerlendirilen Efe Fettahoğlu on altı yaşında ve Fenerbahçe A takımıyla antrenmana çıktı. Galatasaray'dan Yusuf gibi Fenerbahçe'ye geldi. Dikkat çekici bir gelişme. Ee, işte abisinin yönlendirmesiyle e, geliyor. Çünkü abisi de kendisine Galatasaray'ın sahip çıkmadığını, bu nedenle kardeşini de oraya vermek istediğini ve dolayısıyla Fenerbahçe'ye götürdüğünü söyleyelim. Ha bu arada tabii e, Saadettin Saran'ın açıklamalarında belki e, altını çizmediğimiz bir önemli nokta var. E, Saadettin Saran dedi ki Portekiz'de çok kötü bir kamp yaşanmış dedi. Yani bir anlamda Mourinho'ya bir gönderme yaptı. Bunun üzerine de hatta şöyle bir cümle daha söyledi. Günde bir antrenman yapılmış, olacak iş değil dedi. Onun üzerine Mourinho'ya bu soru soruldu. Mourinho da ben artık Fenerbahçe ile ilgilenmiyorum diyerek kestirip attı. E, bu e, iddianın e, karşılığını bu şekilde e, yanıtlamış oldu diyelim. Bu arada scout ekibi de gitti. dört kişilik bir scout ekibi vardı. Yani Samandıra'da taşlar yerinden oynuyor. Onu söyleyelim. Diyetisyenden e, iletişim e, direktörüne kadar e, iki oyuncunun kadro dışı kaldığını söylemiştik. dört kişilik scout ekibinin de gittiğini vurgulayalım. E, belki Fenerbahçe açısından basketbolda ne oluyoruz, e, durum çok kötü derken güzel bir haber geldi. Fenerbahçe Bayern Münih'i seksen sekiz yetmiş üç mağlup etti. dört maçta üç yenilgi almıştı. Şimdi bu galibiyetle yeniden yukarı doğru ivmelenecek gibi görünüyor. Ee, bir başka önemli konudan da hemen bahsedelim. Fred diyelim. Fred e, neden sezon başında da Fred, e, hatta geçen sezonda da Fred'i Everton istemişti. E, ama Mourinho vermek istememişti. Bu, bu e, anda Goodison News haberine göre de Fred'i Everton yeniden istiyor ve devre arasında bize verin diyor. Tabii bütçeleri vesairesi henüz netleşmiş değil. Sadece böyle bir durum söz konusu olduğunu söyleyelim. Gelelim şimdi Daha önce de gündeme getirdiğimiz Sergej Milinkovic-Savic'e gelelim. Şimdi Fenerbahçe'nin talip olduğu bir oyuncuydu. Arkasından Galatasaray da talip oldu Sırp orta sahaya. Tadic'in de Fenerbahçe'ye gitmesi yolunda kendisine telkinlerde bulunduğunu biliyoruz. Corriere dello Sport diyor ki sadece bu iki takım değil, İtalya'da iki üç takımın daha e, gündeminde altı maç bir gol bir asist, Avrupa'ya dönmek istediği kesin. Avrupa'ya döndüğünde neler olacağını da e, göreceğiz. E, acaba Avrupa'ya dönerken e, bizim Fenerbahçe ve Galatasaray gibi iki Türk takımından birini mi seçecek? Bunu gözlemleme fırsatımız olacak. Gelelim şimdi başlıklarımızdan biriydi, hatırlayacaksınız. Tedesco bir değil iki eski öğrencisini istedi demiştik. Bir tanesi Leon Goretzka. Şimdi Leon Goretzka e, bir kere e, yeni sözleşmeye imza atmıyor. E, Bayern'de gitmesine e, sıcak bakıyor. Neden sıcak bakıyor onu söyleyelim. E, çünkü iddialara göre on yedi milyon euro maaş kazanıyor. Şimdi böyle bir maaş e, vermek istemiyor. Bu maaş yükünden kurtulmak istiyor. E, bu noktada baktığımızda e, Fenerbahçe'nin şansı artıyormuş gibi görünüyor. Ancak gel gelelim on yedi milyon euro maaş alan bir oyuncu e, acaba kaça iner? Yani yediye mi sekize mi? Yani buralar e, artık bizim ülkemizde normal rakamlar oldu ama on yedi gerçekten çok yüksek bir rakam. Ama şöyle söyleyelim, Tedesco diyor ki onu bana bırakın, ben ikna ederim diyor. Bu paralara nasıl ikna edecek onu çok net anlayamadım. İkinci e, oyuncu yine Tedesco'nun eski bir öğrencisi Weston McKennie'den bahsedelim. E, bir orta saha oyuncusu, iki bin yirmi altıda sözleşmesi bitiyor. E, Vivons Foot haberine göre oyunculuğa, oyuncuya üç önemli talip var. Biri Marsilya, diğeri Fenerbahçe ve bir de M L S takımı var. Ee, peki Tedesco ile ilişkisine Schalke sıfır dörtte birlikte çalıştılar. Hatta ona ilk şans veren e, o, e, hocaydı. E, onun için de o transferin gerçekleşmesini istiyor. Eğer Fenerbahçe bu transferi gerçekleşirse tarihte Fenerbahçe formasını giyen ilk Amerikalı olacağını da söyleyelim ve videomuzu tamamlayalım. Videomuzu izleyeceksiniz biliyoruz ama beğenilerinizi ve abone olarak verdiğiniz desteği de sizlerden bekliyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.